Bu sezon oynattıkları futbolla futbol severleri kendine hayran bırakan birçok teknik direktör vardı. Flick, Luis Enrique ve Inzaghi gibi isimler oyun anlamında etkileyici işler ortaya koydu. Ancak bu isimlerin yanında Arne Slot da adından söz ettirmeyi başardı. Liverpool'un başına geçtiği ilk sezonda hem etkileyici bir oyun oynattı hem de taraftarını uzun bir aradan sonra mutlu etti. Premier Ligi bitime 4 hafta kala şampiyon olarak tamamlayan Liverpool böylece 4 yıllık şampiyonluk özlemine son verdi. Bugün sizlere Arne Slot'un bu başarıyı elde ederken sahaya yansıttığı taktiksel dokunuşları ve oyuna olan etkisini anlatacağım. Günümüz futbolunda topu oyuna doğru şekilde sokmak her takım için büyük bir öneme sahip. Artık birçok teknik direktör oyun kurulumuna ilk andan itibaren büyük özen gösteriyor. Takımların bu konudaki yaklaşımlarına baktığımızda ise birbirinden farklı çözümlerle karşılaşıyoruz. Bu farklar çoğu zaman dizilişler ve oyuncu rollerine yansıyarak kendini belli ediyor. Liverpool'un bu alanda önemli bir avantajı var. Bu avantajı kaleci Alisson Becker. Adeta bir pasör gibi davranabilen Alisson modern futbolda kalecilerin sahip olması gereken en önemli özelliklerden birine, yani yüksek pas isabet oranına fazlasıyla sahip. Liverpool topu oyuna sokarken genellikle şu düzeni tercih ediyor. Bekler biraz daha ileriye çıkarak çizgiye yakın konumlanıyor, stoperler ise pozisyonlarını koruyarak genişliyor. Orta sahadan bir oyuncu da geriye gelip oyun kurulumuna destek veriyor. Stoperler üzerlerine baskı geldiğinde ise topu kaleciye döndürebiliyorlar. Bu durumlarda Alisson'u zaman zaman stoperlerle aynı hizada, hatta onların arasında görebiliyoruz. Oyun ikinci bölgeye taşınırken genellikle bekler üzerinden ilerleniyor. Bu nedenle beklerin boş alanda bulunması büyük önem taşıyor. İlk hedef stoperlerin veya derine gelen orta saha oyuncusunun çizgiye etkili bir pas atması. Ancak baskı şiddeti yüksekse bu pası doğrudan Alisson da yapabiliyor. Alisson'un baskı altında dahi doğru kararlar verip isabetli paslar atabilmesi Liverpool'un oyunu sağlıklı bir şekilde kurabilmesini sağlayan en kritik unsurlardan biri. Liverpool genel olarak 4-3-3 veya 4-2-3-1 formasyonlarını tercih eden bir takım. Ancak hücum anlarında bu diziliş oyuncuların rollerine ve pozisyonlarına göre esnekleşiyor. Hücum yaparken özellikle rakip ceza sahasının önünde, yani yay çevresinde sayıca çoğalmaya çalışıyorlar. Bu bölge futbol analizlerinde sıkça 14. bölge olarak adlandırılıyor. 14. bölge ceza sahasının hemen önünde yer alan, hücumların şekillendiği ve son pasların verildiği kilit alanlardan biridir.
Bu bölgedeki etkinlik hem şut imkanını arttırır hem de savunmanın dengesini bozarak ceza sahasına sızma ihtimali tanır. Liverpool'un hücum planında bu bölgeyi etkili kullanma üzerine kurulu. Bu amaçla hücum sırasında genellikle kanatlarda birer oyuncu bırakılıyor. Diğer kanat oyuncusu ise içe kat ederek 14. bölgede sayısal üstünlük sağlamaya çalışıyor. Oyun genellikle kanat üzerinden kurulsa da içeride yoğunluk yaratmak rakip savunmayı zor durumda bırakıyor. Sezonun başında sağ kanatta Trent Alexander-Arnold, sol kanatta ise Luis Diaz gibi isimler çizgide konumlanıyordu. Ancak sezon ilerledikçe bu yapı değişti. Özellikle Salah'ın çizgide kalması tercih edilmeye başlandı. Bunun en büyük sebebi ise Salah'ın birebir de üstün olması ve topu ayağına aldığında sahanın her bölgesinde tehdit yaratabilmesi. Aynı şekilde sol çizgide Robertson'ın kalması tercih edilirken Arnold iç bölgeye yöneldi. Sol kanat oyuncusu da içeriye katılarak 14. bölgede yoğunluğu arttırdı. Bu yapı sayesinde Liverpool hem çizgide genişlik sağlayabiliyor hem de ceza sahası çevresinde yoğunluk oluşturarak gol pozisyonlarını daha rahat üretebiliyor. 14. bölgede kurulan bu baskı takımı hem topa hakim kılıyor hem de rakip savunmaları bozmada etkili bir araç haline geliyor. Önde baskı modern futbolda her takım için kritik bir unsur haline gelmiş durumda. Liverpool için de bu durum farklı değil. Özellikle top rakipteyken uyguladıkları baskı hem oyunun ritmini belirliyor hem de rakibin oyun kurmasını zorlaştırıyor. Liverpool'un genel olarak 4-3-3 veya 4-2-3-1 dizilişlerini kullandığını düşünürsek önde baskı sırasında bu yapı dinamik bir şekilde değişiyor. Top rakip tarafından oyuna sokulurken ofansif orta saha oyuncusu yani genellikle Szoboszlai ileriye çıkıp forvete destek veriyor. Bu düzende kanatlar ve merkez orta saha oyuncuları uyumlu şekilde set halinde hareket ediyor. İleri hatta yer alan ikili ise rakip stoperleri sürekli rahatsız ederek onların oyun kurmasını engelliyor. Aynı zamanda dörtlü hat rakip stoperlerin pas atabileceği potansiyel opsiyonları kapatarak baskının etkili olmasını sağlıyor. Bu yapı sayesinde Liverpool rakibin topu rahatça oyuna sokmasına izin vermiyor. Topun daha ileri taşınmasını engelliyor ve çoğu zaman topu daha ileriye gitmeden kazanabiliyor. Özellikle doğru zamanlamalarla yapılan bu baskılar Liverpool'un geçiş hücumlarında da etkili olmasına zemin hazırlıyor. Geçtiğimiz sezonlarda olduğu gibi bu yılda Liverpool'un hücum hattındaki en kilit oyuncusu Salah oldu.
Takımın hücumdaki temposunu belirleyen, oyunun yönünü değiştiren ve skora doğrudan etki eden Salah bir kez daha ne kadar özel bir futbolcu olduğunu gösterdi. Sezon boyunca sahaya koyduğu istikrarlı performansla hem skor hem de oyun anlamında Liverpool'un en büyük kozlarından biri olmayı başardı. Salah klasikleşmiş, içe kat eden oyun tarzını bu sezonda başarıyla uyguladı. Sağ kanatta topla buluştuğunda savunmalar onun ne yapacağını bilmesine rağmen durdurmakta zorlanıyor. Dar alanda yaptığı driblingler, ani yön değişiklikleri ve sol ayağıyla yaptığı bitirici vuruşlar onu ligin en büyük tehditlerinden biri haline getiriyor. Ancak bu sezon onu farklı kılan noktalardan biri de sadece gol değil, asist anlamında da ciddi bir katkı sunmasıydı. Salah zaman zaman ceza sahası çevresine inerek bağlantı oyununa da katkı verdi. Attığı anahtar paslar, oyun görüşü ve doğru kararları sayesinde takım arkadaşlarına da birçok gol fırsatı yarattı. Bu yönüyle sadece son vuruş yapan bir oyuncu değil, aynı zamanda oyunu kuran, yönlendiren bir hücum lideri gibi hareket etti. Lig henüz tamamlanmamış olsa da Salah şu ana kadar hem gol hem de asist katkısıyla yalnızca Liverpool'un değil, Premier Lig'in de en etkili oyuncularından biri olmayı başardı. Kritik maçlardaki performansı, oyunun kaderini değiştiren anlarda sahneye çıkışı ve her hafta istikrarlı şekilde skora katkı sunması onun bu sezonki performansını daha da özel kılıyor. Salah bu yönüyle sadece bir golcü değil, aynı zamanda bir oyun kurucu, bir lider ve Liverpool'un hücumdaki itici gücü konumunda. Liverpool önde baskıya önem veren bir kulüp. Rakip oyun kurmaya çalışırken onları hataya zorlamak ve topu mümkün olduğunca ileri bölgede kazanmak oyun anlayışlarının temel taşlarından biri. Ancak her zaman yüksek baskı uygulamak mümkün değil. Bu nedenle zaman zaman top rakibe geçtiğinde takım daha derin bir blokla savunma yapmayı da tercih edebiliyor. Bu anlarda Liverpool'un savunma anlayışı tamamen pas yollarını kapatmak ve kompakt kalmak üzerine kurulu. Oyuncular genellikle birbirine yakın konumlanıyor ve topun olduğu bölgeye göre pozisyonlarını anlık olarak güncelliyor. Hangi bölgede olursa olsun savunma hattında her zaman topa aynı anda baskı yapabilecek 3-4 oyuncu bulunacak şekilde bir dizilim oluşturuluyor. Böylece rakibe zaman ve alan bırakmadan pres yapılabiliyor. Bu yapı içerisinde dikkat çeken bir diğer detay ise Salah'ın pozisyonu. Genellikle en önde rakip savunma hattına yakın bir bölgede konumlanıyor. Bu yerleşim rastlantı değil, çünkü top kazanıldığı anda hızlı bir geçiş hücumuna çıkabilmek için Salah'ın en ileride hazır beklemesi büyük önem taşıyor. Hem hızını hem de bireysel yeteneklerini değerlendirmek adına Salah'ın bu roldeki varlığı Liverpool'un savunmadan hücuma geçişinde kilit rol oynuyor.
Aslında Liverpool bu süreci geçmişte de yaşamış bir kulüp. Jurgen Klopp takımı oldukça zorlu bir dönemde devralmıştı. Geldiğinde elinde hem fiziksel hem de mental anlamda yıpranmış bir takım vardı. Klopp belki Liverpool kariyerinde çok sayıda kupa kazanamadı ancak kulübe uzun süredir kaybolmuş olan ruhunu geri kazandırdı. Anfield yeniden bir futbol mabedine dönüştü. Liverpool yeniden hem İngiltere'de hem de Avrupa'da söz sahibi bir takım haline geldi. Bu durum Liverpool tarihindeki bir başka dönemi hatırlatıyor. Bu dönem Bill Shankly ve Bob Paisley yılları. Shankly kulübü küllerinden doğurarak yepyeni bir kimlik kazandırmış, Liverpool'un temelini atmıştı. Ardından görevi devralan Bob Paisley ise bu temelin üzerine birkaç kritik dokunuşla tarih yazdı. Liverpool'u sadece İngiltere'nin değil Avrupa'nın da en korkulan takımlarından biri haline getirdi. Bugün benzer bir senaryonun Arne Slot için de geçerli olduğunu söylemek mümkün. Klopp etkileyici bir kadro ve güçlü bir oyun mirası bıraktı. Ancak bu yapıyı ileriye taşıyacak ve üzerine kendi dokunuşlarını ekleyecek bir isim gerekiyordu. İşte Arne Slot tam da bu noktada doğru kişi olduğunu ilk sezonuyla kanıtladı. Ligde bitime 4 hafta kala kazanılan şampiyonluk yalnızca Slot'un oyuna kattığı değerleri değil, aynı zamanda geleceğe dair umutları da yansıtıyor. Bu sezon Salah, Szoboszlai, Mac Allister ve Trent Alexander-Arnold gibi isimler performanslarıyla öne çıktı. Takımın hem hücumda hem de savunmada dengeli bir yapıda kalmasını sağladılar. Ancak tüm bu başarıların arkasında saha kenarında oyunu büyük bir ustalıkla yönlendiren bir isim vardı. Bu isim de kuşkusuz Arne Slot'tu. Onun oyun anlayışı, taktiksel dokunuşları ve oyuncular üzerindeki etkisi Liverpool'un yeniden zirveye çıkmasında belirleyici oldu. Bu sezon kazanılan şampiyonluk sadece bir kupa değil, Liverpool'un tıpkı Bob Paisley döneminde olduğu gibi Avrupa'ya hükmetmeye aday yeni bir döneme girişinin habercisi olabilir. Ve bu dönemin mimarı hiç şüphe yok ki
Arne Slot. La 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 la. Arne Slot. La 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 la.